Fas mutfağındayız. Tavuk tajin yapıyoruz. Fas mutfağını seçtiğinizde birazcık korkmuştum. Bu mutfağa kendimi pek yakın hissetmiyordum açıkçası. Ama tadarken bayıldım. Çok lezzetliydi, çok dengeliydi her şey. Aslında malzemeleri eklerken biraz korktum. Çünkü ağır olabilir gibi gelmişti yani bana zencefil, soğan, zerdeçal, bal, limon, maydanoz, her şey birbirine girdi gibi hissettim. Limonu da ekleyince yani dedim ne olacak şimdi? Yine de sonucu merak ettiğim için tüm malzemeleri ekleyip dolapta 5-6 saat kadar dinlendirdim. Sonrasında güveç kabımı alıp ilk önce soğanları, sonra da tavukları ekledim. En son da üzerine limon dilimleri ve zeytin ekledim. Fırında yaklaşık 1,5 saat kadar pişti. Son 20 dakikasında kapaksız bir şekilde pişirdim. Biraz kızarsın istedim çünkü. Piştiğinde inanamadım. Çünkü eklediğim tüm malzemeler birbirine o kadar yakışmıştı ki bayıldım. Deneyenlere afiyet olsun.